Gidiyoruz.
Evet, Selçuk kardeşimle bir akşam suyu yapmaya gidiyoruz.
Yine gidiyoruz. Hep gidiyoruz.
<laughs> Yollar bizden sorulur. Şöyle yolları da göstereyim. Etraf kurudu, biz hala balıktayız. Bakalım inşallah güzel bir şeyler nasip olur. Selçuk kardeşimle şöyle en az üç kiloluk bir tane. En az bir tane.
Bu iş bende.
Bekliyoruz. Bakalım nasibimiz olursa tutacağız. Sabahtan beri arkadaşlar oralardalar. Daha bir şey çıkmamış. Bakalım ne olacak, ne gidecek.
Balıklar beni bekliyor.
Evet, Selçuk kardeşimi bekliyorlar. İniliyormuş. Acı buradan da yol varmış ya. Rahat rahat.
Ben gidiyorum.
Hadi gel bakalım.
Ben aşağı gideceğim ya.
Aşağıya mı gideceğim?
Bura kalabalık ya.
E sen bilirsin kardeş. Ay, keçilerin yollarını kullanıyoruz ha. Bakalım Mesut abi çıkartabildi mi bir şey?
Yarın balığa da gelmem.
Niye? Sen yarın da var değil mi?
Yarın on ikide başlıyor. Yoksa dörtte bitiyor benim. Ben bugün belki de vazgeçeceğim. Blok test yaptı lan. Köpüş.
Oğlum. Ne yapıyorsun bakalım? Aha. Dıgırı da getirmişsin yanında. He? Anam ben size ekmek getirecektim. Bak unuttum onu. Evde.
Yemin ediyorum nargile bile koymuş. Selahattin abi.
<laughs> Abi orada nargile mi var ya? <laughs> Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Abi rastgele kutular nerede? Yok mu yok mu?
Rast gelsin.
Balık.
Nerede? Balık çekmiş, ben bilmiyorum düşüyoruz diye demek.
Biliyorlar mı?
Vay arkadaş. Semaver tamam. Bir de nargile.
Soğuk su da ya.
Abi selamünaleyküm.
Dün Recep git şuradan almıştı.
Aleykümselam.
Rast gelsin.
Recep almış dün.
Nereden?
İki tane. Bir birisi bir birisi.
Şu aşağıdan mı?
He. Az önce aradım.
Şu silikon bıraktığın yerden mi?
He abi.
Allah Allah.
Mesut abi.
Vallahi öyle sesli geldim ben.
Tık demiyor mu?
Hiç.
Sende mi oltada mı?
Bende de oltada da.
Mesut abi atıyor ya.
<laughs> Olmuş o zaman abi bu iş. Haydi bakalım rast gelsin inşallah.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş gördük.
Çay veriyorum bakın. Ateşte yakıverdim.
Nargile de var.
Ben daha ne yapayım da ya?
Geri kalanına ben karışmam arkadaş. Ne yapıyorsanız yapın. Şuraya bir su mu döksem ki ya?
He?
Nereye?
Şuraya. Ben bu suyu ne yapacağım? Şöyle bir yıkayalım bakalım. Ne kadar temizlenir? Yok, bu temizlenir. Tamam.
<laughs> Dökmesen daha iyiydi sanki ya.
Yok mesela iyiymiş ya. Hakikaten iyiymiş.
Semaveri de dökmeyelim.
Gideyim ben odun da getireyim, bu odun ne ki? Benim şartlar elverişli değil. Odunu getirmem lazım, bir yorulmam lazım.
Gelin kardeş gelin.
Hmm.
Benim midem kazınmaya başladı. Adam gelirken üç beş kilo kebap alır gelir ya.
Öyle ya.
Yemez mi abi adam ya?
Ya adam gidiyor kuzuları yiyor abi.
Ee?
Vallahi kuzu değildi, oğlaktı.
Kuzuları yiyor diyor. Oğlak mıydı?
Şey mi?
Ne bileyim.
Sırık kebap mı yaptınız?
Yok.
Kavurma mı?
Bu arkadaş içmiyormuş şey.
Hazırlattırmışlar kasapta.
Evet.
Gel ustam gel.
Hepsini hallettim ben geçen.
Gel hem ısının hem çayınız için gelin.
Hep, hepsini birden hallettim.
Salla hocam bakayım şöyle yavaş yavaş götür.
Gel ustam gel.
Arkadaş.
Ben silikon da bıraktım suyun içinde ama balık yer mi acaba?
Balık saldırırız ona.
Eyvallah Selçuk hocam.
Formdayım bugün, bildiğin gibi değil. Çok fena dört test istedim. Dört test de yarımla.
Evet belli zaten alıcıların vereceğinin gayet güzel.
Hiç, hiç böyle dert işlememiştim. <laughs>
Ustam işte. Ahmettin hocam.
Kamerayı kapattım.
Selçuk hocam. Kemal hocam.
Yok abi sağ ol.
Dur abi şunları koyayım da.
Püskevit, püskevit.
Püskevit mi? <laughs>
Ben de kamerayı kapatıyorum, tamam abi diyorum, üstümü değiştireceğim.
Şimdi Devlet Bahçeli Osmaniyeli ya.
Millet soruyor ne yaptın lan sen ikide bir üstünü değiştiriyorsun diyorlar.
Ustam içmiyordu değil mi?
Bizim memlekette köylerde de aynı püskevit derler biliyor musun?
Fazla mı koymuşsunuz ya?
Şey, diğer arkadaşa da koyduk ya.
Demek ki Osmaniye falan aynı.
Ben o zaman iki bardak fazla koymuşum daha.
Al Kemal hocam.
Aldım abi eyvallah.
Hadi hem için hem atın, boş durma.
Selçuk çeksin ya. Hadi balığı da aldı.
O zaman daha iyi misiniz herhalde?
Hı?
Kadrolu yok ya.
He?
Hiç boş bırakmıyoruz da.
Hı.
Ali Hoca söylüyordu biz Osman.
Ali Hoca bizim şey Karakaya.
Hı, Karakaya.
Karagöz. Efe değil mi o şeyde? Face'te.
Yani.
Konuştuyduk onunla.
Bunlar tamam.
Getir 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 getir.
Dur dur.
Benim kamış gitti herhalde.
İyi balığa benziyor hadi.
Çok anlayamadım da vuruşundan.
Bayağı iyi hadi. Hadi.
Selçuk, Selçuk dur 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 öyle olmaz, dur öyle olmaz.
Öyle olmaz da dişine girdi. Dur.
Dur dur dur.
Yutmuş zaten, sıkıntı yok. Dur.
Tamam dur kafadan şey yap. Heh.
Yutmuş zaten balık.
Küçük silikon diyor.
Baksana dişine girdi, dönmüyor ki.
Dur hocam.
Al.
Dur. Öyle nasıl tutacağız? Ver bakayım.
Dur şunu çıkarayım.
Bak gözü yok, gözü gördünüz mü? Kör ya.
Nereye girdi la o?
Şuraya girmiş.
Heh. Bunu keseceğiz. Dur. Bir balık tuttuk, ortalık sekiz oldu. Oğlum.
Belki kızdı. Kızı.
Kızım, yavrum, her neyse.
Hadi ben silikon çekeyim.
Sen neredeydin ya?
Nerede büyüdün sen öyle?
Sen nerenin kızısın bakayım? Gel bakayım şöyle ağzına bir takalım. Heh. Ey maşallah. Tosuncuk. <laughs> Çok güzel. Şu ufaklığı bir deneyelim dedik. Sen ufaklık mı istiyordun ya? Güzel de oturmuşmuş ağzına. Gel bakalım. Evet. Gayret. Öyle bir girmiş ki ben çıkartamıyorum. Nasıl çıkacak acaba? Şuradan ameliyat malzememizi alalım. Ey maşallah. Gel bakayım. Heh, tamam. Hoppala. Evet, maşallah. Sen bunu mu bekliyordun deminden beri vurup duruyor? Ha? Tosun Paşa. Deseydim ben sana bu silikonu baştan takardım. Evet. Şöyle kıtkaya da taktık mı? İşlem tamam. Gel bakalım evlat.
Su biraz çekilmiş mi? Ne yapmış buralarda ya?
Vallahi bana çok gibi geldi de Mesut abi aynı dedi, bilmiyorum. Ben epeyden beri gelmediğim için.
Hı hı. Şuraya doğru salalım. Gel evlat. Hoppa bak. Ey maşallah yavrum.
Tosun tosun.
Çok güzel. Hop. Millet evcil kedi köpek gezdiriyor. Biz balık gezdiriyoruz.
Balık yüzdürmüyor. Sen balık yüzdürüyor.
<laughs> Hadi git bakayım. Şuraya da bağlayalım şurada aşağı. Ne güzel de yüzüyor be. Adam adam.
Bana kalırsa bu sene
Ay ışığını gösterelim güzel güzel. Ay yavrum ne güzel var be. Şöyle bir av sonu da yapalım. Evet dostlar.
Mesut abi bizi vuracak.
<laughs> Aman yavaş yavaş dikkat et. Avı tamamladık. Bir tane denk geldi bugün. Güzel balık denk geldi. Selçuk kardeşim de bayağı vuruş almış. Balık niyeyse binmedi ama hani bu ay ışığında genelde gece ava devam ediyor.
Silver'a devam.
Nasip bakalım, bu hava da çok soğuk, devam edemiyoruz biz de. Yapacak bir şey yok. Sloganımızı gene söyleyelim. V-Team'de kalın, balıksız kalmayın.